Yavaş, yavaş. Ben sana bir şey soracağım.
İşle ilgili bir şeyse cevap veremem biliyorsun.
Yok canım, ben sizin işinizle ilgili bir soru sormam. Sormaktan korktuğum için değil. Alacağım cevaplardan korktuğum için sormam. Ben başka bir şey soracaktım.
İyi. Sor o zaman.
Oğlum hiç birini sevdi mi? Ha bir, bir, bir kadını sevdi mi?
Sevdi. Hem de çok sevdi.
Kim peki bu kız? Anlatsana bana biraz.
Yetimhanede tanıdığı biriydi. İşte beraber büyümüşler. Sonra <clears throat> birbirlerini sevmişler. Yani oğlun öyle anlatmıştı. Sonra da kız çekip gidiyor.
Neden?
Polis olmak istediği için. Yani biliyorsun oğlun seni bulmak için polis olmak istiyordu. Kızın babası da polismiş. Bir olayda ölmüş galiba. Yani sevdiği adamı tekrar aynı şekilde kaybetmemek için gidiyor.
Ah, korku değil mi? Korku. Her şeyi yaptırır insana. Her şeyi.
Sen nereden biliyorsun?
Kendimden biliyorum. Ben de bir zamanlar korku yüzünden hayatımın en büyük hatasını yaptım da ondan biliyorum. Peki kızın adı neymiş onu biliyor musun?
Bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum.
Bilmiyor musun? Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Peki sen hiç gördün mü bu kızı?
Gördüm, gördüm. Hatta tanıştık bile. Yani bana adını söylemişti ama işte unutmuşum, hatırlayamıyorum. Oğlunun aklını başından alan kadının gözlerine ben de baktım.
Veli, senden her ne isteniyorsa lütfen uzak dur. Tamam mı?
Niye?
Çünkü sen oğlumu tanıyan tek kişisin. Ondan bana kalan tek hatırasın. Ben seni oğlum gibi seviyorum. Seni de kaybetmek istemiyorum. Benden istediğin bir şey var mı?
Yok yok.
Yine geleceğim.
Gel.
Bu kadın kim?
Asiye Karaca.
Sana bizi satma demiştim.
Saçma sapan bir şey yapma Veli.
Üstüne basa basa beni test etme demiştim.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Beni nasıl buldular o zaman? Yerimi nasıl öğrendiler? Kim yardım etti onlara? Cevap ver lan. Kim yardım etti onlara?
Kızım yardım etmiş.
Ne dedin?
Cemre yardım etmiş onlara. Demir'in telefon hattını Kadir'e Cemre vermiş.
O zaman hep beraber yaptılar. Doğru mu? Kadir'e hepsi yardım etti. Zeynep dahil.
Evet. Hepsi Kadir Adalı'ya yardım etti.
O zaman bunun bedelini hepsi ödeyecek. Hepsi ödeyecek bedelini. Teker teker. Benim kafamı koparmaya çalıştılar. Ama beceremediler. Şimdi ben kafa koparacağım. Biri ölecek dediğimde Galip ölmüştü. Şimdi bir daha söylüyorum. Biri ölecek.
Kim ölecek?
Yaşadığım şeyler düşünülünce bu bilgiyi kendime saklayacağım.
Bak Veli, kızımın başına bir şey gelirse seni sorumlu tutarım. Ona bir şey olmayacak. Ama Kerem Korkmaz denen o çocuk büyük acı çekecek. Kafama silah dayadı Veli. Bana söz ver. O büyük bir acı çekecek. Hem böyle elini kolunu sallaya sallaya dolaşırsa ben kızımla aramı düzeltemem ki.
Karşılığında benim için küçük bir iyilikte bulunursan neden olmasın?
Daha ne yapmamı istiyorsun Veli? Allah aşkına daha ne yapmamı istiyorsun? Cansız istedi, hastaneyi bastık. Seni kurtarmak için emniyeti ayağa kaldırdık, polis yaraladık. Daha ne yapmamı istiyorsun?
Senin üzerinden birini vuracağım.
Biri dediğin kim?
Açmayacak mısın?
Açmayacağım.
Cemile aç. Telefon aç. Haydi.
Ucuz kurtulmuşsunuz Veli Bey.
Ama kurtuldum. Bakalım onlar kurtulabilecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz.
Alo, Cemre kızım. Cemreciğim bir dakika. Lütfen kapatma. Tamam biliyorum ne söylersem söyleyeyim inanmayacaksın bana.
Sence normal değil mi? Kendini benim yerime koysana, sen olsan inanır mıydın?
İnanmazdım. Ama bilmediğin çok şey var be kızım.
Benim bildiklerim bana yetiyor.
Bak artık anlatmayacağım, yapacağım. Yaptıklarımı görünce de bana inanacaksın kızım.
Ne yapmak istiyorsan yap. Neyi bekliyorsun ki?
Ben de tam bununla ilgili aramıştım zaten seni. Bak eğer şayet mümkünse bugün Zeynep Hanım'la görüşmek istiyorum.
Zeynep'le niye görüşmek istiyorsun?
Bunu görüştüğümüzde Zeynep Hanım'a söyleyeceğim. Sen sadece görüşmek istediğimi ilet. Tamam mı? Senden haber bekliyorum kızım. Lütfen.
Ben Zeynep'le konuşup haber veririm.
Baban niye benimle görüşmek istiyor ki?
Selim'le görüşmeni isteyen Veli. Selim sadece aracılık yapıyor.
Babamla görüşmek ister misin?
Bizim, bizim derdimiz aileni de aldık bitti. Ben senin babanla ne konuşacağım?
Zeynep, Selim'le görüş. Senin kılına bile zarar vermeyecek. Emin ol.
Ne diyorsun?
Seni gelişmelerden haberdar ederim Veli. Ha bu ara bu süre içerisinde sen de bir şey yapma lütfen. Hadi gidelim Demir.
Demir kalsın.
Niçin?
İş konuşacağız onunla. Sensiz.
Bu durumda kalmam gerekiyor herhalde.
Kadir, senin ve Belma Gür'ün telefon sinyallerinin izlemesini istemiş emniyette. Bundan haberin var mıydı?
Hayır, yoktu. Hangi günün sinyal bilgilerini istemiş?
Kaza gecesinin. Sinyal bilgileri var ama Kadir'de değil. Sen o gece Belma Gür'le aynı yerdeymişsin. Hı? Siz birlikte misiniz? Sana bu kadar güvenen bir adamın karısıyla birliktesin. Doğru mu? Cevap veremiyorsun. Zaten cevap versen ne söyleyeceksin ki? Bak, şimdi yüz yüzeyiz. Bilmem gereken bir şey varsa tam zamanı.
Bir video var. Hırsızlar Belma ile olduğumuz geceyi kaydetmiş.
<laughs> Ah, kendimi tutamadım ama yani kabul et, durum fena.
Gülmeye devam edeceksiniz, ben gidiyorum.
<laughs> Yok, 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 yok kal, kal. Böyle bir video varsa ki var diyorsun, Kadir bunun üzerinden yürüyecektir sana. Birbirimizi tanıdığımızı biliyor. O videoyu bulmak isterse bulur. Tabii eğer ben sana yardım etmezsem.
Yani?
Sana beraber çalışmayı teklif ediyorum. Ben sana o videoyu bulacağım. Sen de benim için elini kirleteceksin.
Nasıl yani?
Benimle çalışmak istiyorsun değil mi? Kafa koparmak istiyorsun.
İstiyorum.
O zaman üstüne kan sıçrayacak.
Şimdi Veli'ye yeni bir adam lazım. Kendisi gibi biri. Anladın mı? Korkusuz, elini kirletmekten sakınmayacak bir adam lazım.
Demir mi?
Veli'ye ulaşmanın iki yolu var. Birincisi, evet Demir. Sen Belma ve Demir'le hesaplaşmak istiyordun. Ve ben sana engel olmuştum. Hatırlıyor musun? Git Belma ve Demir'le hesaplaş. Ama öyle bir hesaplaş ki çarşıyı, pazarı birbirine karıştır. Anladın mı? Karıştır ki Demir korksun. Demir korktuğu zaman da hata yapsın. Ben onu istiyorum.
Zevkle yaparım.
Sen Kerem, Cemre'nin ensesinden ayrılmıyorsun. Bir tarafta Demir'le Belma, diğer tarafta Yakup. Bu kızın canını yakmak için sırada bekliyor olacaklar. Anlaşıldı mı? Zevkle abi. Ben sana telefon aç dediğim zaman sen Meral'e telefon açıyorsun. Ona paranın hazır olduğunu söylüyorsun. O parayı almaya geldiği zaman biz parayı vermiyoruz ama videoyu ondan geri alacağız. Zeynep, sen Selim'in görüşme teklifini kabul et. Bakalım neler bize vaat ediyor, ne önerecek. Hep beraber görelim.
Tamam. Sen ne yapacaksın?
Ben ikincisini yapacağım. Emniyetteki muhbiri bulacağım. O kardeşimin kanı ellerinde olan kimse, onun ellerini bizzat kendim kıracağım. Ben de onu yapacağım. Haydi.
Bana hastanenin basılacağını söylemedin. Hastane baskını da benim üzerime kalacak. Ya sattın beni, sattın.
Sakin ol. Sakin ol.
Mesele, ben bu işte yokum artık.
Ben sana izin verinceye kadar kalacaksın yerinde. Çok uzun sürmeyecek, merak etme. Son iki iş. Bunları hallet. Sonra istediğin yere gidersin.
Tamam, bu sefer de senin dediğin gibi olsun. Ne yapmamı istiyorsun?
Meral ve Yakup diye iki isim duydum. Tanıyor musun bunları?
Tanıyoruz. Niye soruyorsun?
Adreslerini bulabilir misin?
Bulurum. İkinci isteğin ne?
Elini kirleteceksin.
Kimi öldüreceğim?
Zamanı gelince söyleyeceğim. Sonra serbestsin. İstediğin yere gidersin.
Gel.
Selim Bey, Zeynep Hanım geldi.
Ha gelsin. Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Ne istiyorsunuz?
Buyurun geçin lütfen. Lütfen. Davetimi geri çevirmeyip geldiğiniz için size çok teşekkür ederim Zeynep Hanım. Başınızdan geçenlerin çok ağır şeyler olduğunu biliyorum. Sizin de kızım gibi beni suçladığınızı da biliyorum. Cemre'ye de söyledim. Yani ben Veli Cevher'in bu kadar ileri gidebileceğini düşünemedim. Yani işlerin bu noktaya gelebileceğini hayal bile etmezdim.
Cemre'ye söylediklerinizle bana söyledikleriniz gerçekten aynı mı olacak? Cemre sizin ağzınızdan çıkan her kelimeye inanıyor olabilir. Çok normal çünkü babasısınız. Ama ben sizin ağzınızdan çıkan her kelimeye inanmam. Ben buradan bakınca sizin kim olduğunuzu görebiliyorum.
Benimle ilgili bu kadar çabuk karar vermeyin Zeynep Hanım.
Biliyor musunuz Selim Bey? Ben yetimhanede büyüdüm. İnsan orada çok çabuk büyüyor. Büyüyünce de karşısındakinin kim olduğunu çok çabuk anlayabiliyor.
Evet, evet. Sizi ikna etmek <laughs> oldukça zor anlaşıldı. Bakın bu benim Veli Cevher için yaptığım suç duyurusu. Belki fikrinizi değiştirebilirsiniz. Size açılan davada lehinize tanıklık etmek istiyorum. Yalnız bu da değil tabii. Şirketimizin finans departmanının başına geçmenizi teklif ediyorum size.
Bu teklifi siz kendi isteğinizle mi yapıyorsunuz yoksa?
Evet, tabii ki kendi isteğimle yapıyorum. Ha, Cemre de size çok güveniyor. Bakın, şimdi yeni bir yapılanmaya gidiyoruz. Ofisi, şirketi baştan kuracağız. Gelin hep birlikte yeni şirketimizi Veli Cevherler'den temizleyelim. Ne diyorsunuz?
Gel bakalım Sarıyer.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım madem, çifte telli oynuyorum.
Abi ne gerek var böyle bir şeye? Yani üç günlük bir şey, geri döneceksin zaten.
Sen hayırdır, neden gelmiştin buraya?
Abi bunun içinde hastaneye basan ambulansın mobese kayıtları falan var. Yani işine yarar belki diye.
Ben senden böyle bir şey almadım, sen de bana böyle bir şey vermedin, tamam mı?
Nasıl bir şey vermedim abi?
Böyle bir şey vermedin.
Yok öyle bir şey abi.
Yok.
Hı?
Aynen.
Aynen abi.
Tamam.
Hadi gözün aydın. Müjdemi isterim. Ben hala ölmedim.
Vay Veli kardeş, hoş geldin. Ölmedin, ölmedin. Neden ölmedin biliyor musun sen? Çünkü senin kafana sıkmadım, ondan dolayı ölmedin. Hatta seni yaraladıktan sonra ambulansı da ben kendi ellerimle açtım telefonu. Neden yaptım bütün bunları biliyor musun Veli? Çünkü sen ölme diye.
Benim için yapmadın ki. Her şeyi annen için yaptın. Kabul et.
Veli, sen ölmeden bana annemin yerini söyle, yoksa bir daha namlunun ucuna denk geldiğin zaman senin kafana sıkacağım Veli.
Nasıl olacak o? Artık polis değilsin.
Şöyle olacak. Seni öldürmem için benim polis olmama gerek yok. Silahım olsun yeter.
Bak şimdi ne fark ettim. İkimizin de rozeti yok.
İkimizin de rozeti yok ama aramızda büyük bir fark var.
Hmm. Neymiş o?
Şöyle Veli, ben hala elimi kirletmedim. Hiçbir masum insana zarar vermedim. Kimsenin hayatıyla kumar oynamadım. Uyuşturucu kaçırıp bunun bedelini aileme ödetmedim Veli.
<laughs> Ne oldu? Sesin soluğun kesildi. Duydukların zoruna mı gitti? Ya bak şöyle yapalım. Seninle biz böyle sürekli telefonda konuşuyoruz da arada sırada şöyle yüz yüze görüşelim diyorum seninle. Tabii sende o, tabii sende o varsa Veli.
Kadir, sen haklıymışsın be oğlum. Hani sen korkuyordun ya, annenin seni hiç sevmemiş olduğundan. Hiç istememiş olduğundan. Hani korkuyordun ya, o yüzden aramıyordun ya. Haklıymışsın. Dediğin gibiymiş. Annene seni tanıdığımı söyledim. Senin adını bile sormadı. Seni hiç merak etmiyor. Çok enteresan değil mi? Sen onu merak ediyor musun? Hı? Sevilmeyen bir evlat olarak hala merak ediyor musun?
<laughs> Ya. Yok yok. Senin söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum Veli. Sen bana annemi vermesen de ben gidip annemi kendi ellerimle bulacağım. Ondan sonra onu gördüğümde de senin cevapladığın bütün soruların hepsini ben kendim soracağım ona.
<laughs> Güldürme, canım acıyor. Nasıl olacakmış o iş? Allah aşkına bir anlatsana.
Şöyle olacak, önce ben seni bulacağım. Ondan sonra da annemi bulacağım. Ama sana söz veriyorum bak. Seni bulacağım vakit öyle uzun değil. Çok kısa. Sen bekle beni. Sen beni bekle. Veli. Bekle. Sen beni bekle Veli. Sen beni bekle.